Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün aracımız neden benzinde çalışmaz? Sizlere onun çözümünü göstermeye çalışacağım. İlk olarak yapacağımız şey arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi depodan gelen benzini filtreleyen bir filtremiz var. Bunun bir burada bir arkada iki adet kelepçesi mevcut. Fazla da bir maliyeti yok. 10 lira 15 lira bir şey. Bunu siz kendiniz söküp değiştirebilirsiniz. Kelepçeleri yerine taktığınız zaman iyice sıkmaya özen gösterin arkadaşlar. Bunu yaptığınız halde aracınız hala benzinde çalışmıyorsa buradan gelen hortumu kontrol ederek gidiyoruz arkadaşlar. Bakın geliyor. Burada benzin otomatiğimize giriyor arkadaşlar. Şimdi bizim bu hortumla bir işimiz yok. Bu hortumun tam tersi hortumu buradaki tam tersi hortuma geliyoruz. Bu girişidir, bu çıkışıdır. Bunun şurada bir adet kelepçesi var. Parmağımın ucunda da görüyorsunuz. Bu kelepçeyi gevşetip hortumu dışarı alıyoruz arkadaşlar. Dışarı aldıktan sonra aracın marşına basıyoruz. Eğer buradan benzin dışarı fırlıyorsa benzin otomatiğimiz de sağlamdır. Eğer benzin dışarı atmıyorsa bunun değişmesi gerekiyordur arkadaşlar. Şimdi hortumumuzu geri takıyoruz eğer çalışıyorsa. Kelepçesini gayet güzel sıkıyoruz. Benzin çok yanıcı bir madde olduğu için bir kaza yaşansın istemeyiz arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Burada da sıkıntı yoksa tekrar bu hortumu takip ediyoruz. Geliyor. Bakın hava karbüratör havasının altından geliyor. Burada tempralarda böyle bir şey var. Buraya geliyor. Takip ettiğimiz hortum. Buradan tekrar bir hortum çıkıp nereye geliyor arkadaşlar? Gaz kesicimize. Bakın gaz kesicimizin miadı dolmak üzere, artık çatlamış. Araç hala benzinde çalışmıyorsa bu gaz kesicisini maliyeti 50 lira gibi bir şey değiştiriyoruz. Bakın bir burada hortum var. Bir de burada hortum var. Bir adet de switch'imiz mevcut. Her gaz kesicisi aynı olmayabiliyor arkadaşlar. Bunun konumunun hepsinde aynıdır arkadaşlar. Şu dışarı bakan tarafı böyle yukarıda olacak. Eğer böyle değilse, diğer taraftaysa aracınız sadece benzinde çalışmaya konumlanmıştır. Bu şekilde otomatik oluyor. Gazla benzinde içeride kesiciyle ayarlayabilmemiz için. Bunu değiştirdiniz arkadaşlar. Aracımız hala benzinde çalışmıyor. Şimdi devam edelim. Aracımız bunu değiştirdik. Yine benzinde çalışmıyor. Burada karbüratörümüzün kepinin bir adet 5 alyanlık bir vidası var. 4-5 alyanlık. Bu kepi buradan alıyoruz arkadaşlar. Çok basit. Bir burada hortumu var. Bir de burada hortum var. Bu çok basit çıkıyor. Bu zaten kelepçeli. Gazdan yana sıkıntınız olmasın. Burada kesicisi olduğu için Bunları alıyoruz arkadaşlar. Bir de hava filtresi hortum var. Sonra içinde şu şekilde dikdörtgen bir mikser oluyor. Gaz ve benzini mix etmek için. O mikserin de cıvatalarını söküp alıyoruz dışarı. Genellikle bu kepin içi de pis oluyor. Temizleyebilirsiniz. Karbüratörün içini balata spreyi ile güzelce bir temizliyoruz arkadaşlar. Sonra aynı şekilde çıkarttığımız gibi bunları yerine takıyoruz. Bu dediğim gibi kelepçeleri gayet düzgün yerleştirmeniz gerekiyor. Bunu da temizledikten sonra aracınız gayet güzel benzinde çalışacaktır. Bu saydığım problemlerden dolayı aracınız benzinde çalışmıyorsa bunları yaptıktan sonra kesinlikle çalışacaktır. Şimdi uzun süre benzinde çalışmayan bir araç nasıl benzinde çalıştırılır onu göstereceğim. Gelin aracın içine geçelim. Şimdi aracı benzinde çalıştırmak için yapmamız gereken şey, kontak açıkken aracımız şu an gazda, aracımızı çalıştırıyoruz. Şu an aracımız gazda çalışıyor. Yapmamız gereken şey 4000-4500 devirde aracımıza gaz verip benzine çekip gazımızı pompalamak. Şimdi gelin deneysel gösterelim. Aracımız tam istop etmeye yakın. Tekrar gaza alalım ki aracımız istop etmeden benzini rahatça çekmeye devam edebilsin. Şu an gazı pompalıyorum. İstop etmeye geldi. Tekrar gaza aldım. Gördüğünüz gibi pompalarken aracım kendiliğinden benzine geçti. Şu an aracım benzinde çalışıyor arkadaşlar. Siz de şöyle görebilirsiniz. Bu kadar basit. Benzinden gaza geri çekmek için aracı şu şekilde yapacağız. Sıfır konumuna çekeceğiz. Neden sıfır konumuna çekiyoruz? Aracımızın karbüratöründeki olan benzin yakılsın diye. Bunu yapmazsanız aracınız boğulur gazda. Şimdi bitiriyoruz benzini. Bakın benzin bitmeye başladı. İstop etmeye yakın gaza çektim ve çalıştı arkadaşlar. Yapacağınız işlemler bu kadar basit. Deneme yanılma yoluyla görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ki bu tür videoların devamı gelsin. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar.